Yani amına koyduğumun adı. <laughs> Adam oyundan çıktı. <laughs> Adam oyundan çıktı amına. Neyse bak ilk bir şu karakterle ben bir düello atayım. Pikli abi karakteri. Kim adam çarına? Oo, çok level adam ya. Hadi bakalım. Şu yönden e, şeyim. Adam benim antim. Ama ben bu adamı öldürebileceğime inanıyorum. Nasıl olsa düşük elodayız. O adam üç oynamayı bilmiyor. Okey. <laughs> Tamam. Aldım abi. Kolay olacak ya. Gel bakalım. Bana karşı agresif oynamayın abi. Karşınıza benim oynadığım bir karakter gelirse bu oyunda. Bana karşı agresif oynamayın derken. Ne yaptın be kral ya? Ne yaptın? İlk el saldım reis. Amama koydu lan adam. Bu adamı öldürebileceğime inanıyorum. Adam benim antim ama ilk el oynayamıyordu. Şimdi oynamaya başladı galiba biraz. Gel bakalım yen. Kolay. <laughs> Tamam tamam adam şansa bal almış. Hoş uzadı abi. Gel bakalım. Atıl oğlum bana. Atıl oğlum bana. Böyle vurmayacaksın. Öyle vurmayacaksın abilerine. Kötü zamanda basıyorum space sağ tıkı. Amma koydu adam. Alan kazanıyor böyle. Ben bu anı da valla kaybetmeyeceğim. Atıl oğlum bana. Atıl atıl atıl. Yok öyle olmaz o. Bak şimdi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ne oluyor? Ağlıyordun yarım saattir. Hadi. Ha siktir, staminam bitti. Öldüm yüksek ihtimal. Hayır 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 hayır. Hayır hayır abi, dalga mı geçiyorsun? Dalga mı? Bu adamla bir el daha atmak istiyorum eğer ki kabul ederse. Bakın. Ben bu sefer, bu sefer ben bu hiçbir şey almayacağım. Neyi alacağım biliyor musunuz? Bunu alacağım. Alalım. İlk mainlediğim çar bu benim. Aa karşıda da bak bak tipe bak, sıfata bak. Hiç sevmiyorum ben bu çarı. Karşımdaki çarın şeyi şu, kötülüğü şu. Vurma süresi falan diğer karakterlere göre biraz değişik olduğu için dodge'lanmıyor karakter. Hani ona alışman lazım, onun vuruşuna falan, o ayrı bir sürede vuruyor. Yoksa diğer karakterlerin vuruş süresi falan hep birbirine benzer. Bununki benzemiyor ama. Bunun için bunu e, full agresif oynamak lazım.
Gel bakayım. Niye hiç vurmuyor bu? Ha bak dedim. Bak ya sadece bunu yaparak adam beni alabiliyor mesela. Ama şimdi alıştım. Hmm, orada V S atalım ya. Bakalım V S atalım orada. Fokusum şu an konuşmuyorum. Ne? Ne, ne, ne? Abi bazı karakterler var oyunda. Oyun LoL gibi düşünün. Çok dengesiz ve hiç e, iyi bir oyun değil aslında. <laughs> Yine de oynamak hoşuma gidiyor yani. Şimdi ben bu adamı burada baksana orantısı vuruyor adam. Her şeyde ucluyor ya. Bir el bile alamadım amına koyayım ya. Bir maç atayım, eğer kabul ederse ben bu adamı öldüreceğim. Heh. Ben benim main char alıyorum şimdi, izleyin. Çektim amına koyayım. O da Warden aldı, öldü. <laughs> üç maç bir win amına koyayım. Bu Warden'a karşı oynamanın pek bir e, şey yok. Olayı yok. Çok kolay öldürülebiliyor char. Tabi iyi oynarsa karşısındaki kişi. Bak mesela bu oyunun, bu oyuncunun game sense'i yüksek.
Onun için biraz iyi oynuyor Warden ama normalde bu kadar şey değil Warden. Bu kadar dayanmıyor yani normalde. Bir de Warden'a tepeden vurmayın abi. Karşınızdaki oyuncu iyi bir oyuncuysa tepeden vurduğunuzda e, sol tık atar. Siz ölürsünüz. Onun için Warden'a mümkün olduğunca tepeden vurmamaya çalışın. Warden dedim ya bunun adı. Hadi bakalım. Fake atmasaydım atıyordum lan adama. Evet, Warden'ı öldüğüme inanamıyorum ama ben oynamayı mı unuttum acaba ya? Oyunu altı aydır oynamadığım için unutmuş olabilirim ama yani. Hemen bir yalan da sıkıştıralım hani o kadar öldük yani altı aydır oynamıyorum falan filan. E kanka altı aydır oynamıyor ne? Bak şimdi. Ultra takarım ya ben. Ben her türlü ata counterlayabilmem lazım. Bu adam çok hızlı vuruyor Warden. Hak etmediği kadar hızlı vuruyor yani amına koyduğumun adı. <laughs> Adam oyundan çıktı. Adam oyundan çıktı amına koyayım.